Evet, güzel bir pazar günü olsun. Yıllarca emek verdiniz, maddi manevi, tabii ki ebeveynlerinizle birlikte. Kolay bir süreç değildi. Sınavlar bitti, sınavlar tamamladınız, tamamladık. İnşallah hayırlı sonuçlar olur. 22 Temmuz'da açıklanacak. Bir iki hafta tatil yapalım. Ama hemen akabinde üniversite ziyaretleri, mesleklerle ilgili bilgileri toplamaya çalışalım. Ondan sonra zaten süreç çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. 22 Temmuz'da sonuçlar açıklandığı zaman 3-5 gün sonra da zaten resmi tercih süreci başlayacak. Ağustos'un birinci haftasının sonuna kadar da tercih sürecini tamamlamış olacağız. Şimdiden bütün adaylara geçmiş olsun diyeceğiz. Bugünkü sınav kısaca değinmek gerekirse kolay bir sınavdı hakikaten. Dün söyledik ama yani dün işte matematikte, Türkçe'de morali bozulan, zaman sıkıntısı yaşayan, işte işlemlerde bunalan, paragrafların uzunluğundan sıkılan adaylar tabii ki sınavdan sonra moralleri bozuldu ama dün vurguladık. Yani AYT var dedik, %60'ı burada tamamlanabilir dedik. Ondan sonra ve sınava katılan öğrenci sayısının geçtiğimiz yıldan daha az olduğunu, tabii ki bu bir avantaj yaratacağını söyledik. Dolayısıyla dediğimiz gibi de gerçekleşti. Gerçekten matematik zorlamadı adayları. Yani geçen sene mesela AYT'de matematikte biraz sıkıntı vardı, zor sorular vardı. Ancak bu yıl orta düzey, ortanın birazcık üstü ki yani bunda olması gerekir zaten. Dolayısıyla adaylar çok fazla zorlanmadılar. Aynı şeyi fen bilimleri testi için de söyleyebiliriz. Fen bilimleri testinde kimya ve fizik soruları kolaydı. Yani normaldi diyelim. Geçtiğimiz yıl veya yıllardan kolaydı diyelim. Biyolojide birazcık adaylar zorlandı ama o da çok böyle abartılacak düzeyde bir zorluktan söz edemeyiz. Fen bilimler de gayet makuldü, mutedildi. Onda da bir sıkıntı yoktu. Aynı şeyi sosyal bilimler 2 ve edebiyat, sosyal testin içinde Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilimler 1 testi içinde söyleyebiliriz. Dolayısıyla şeye geldiğimiz zaman, matematiğe geldiğimiz zaman da o da kolaydı esasında. Yani iyi çalışan, gayret gösteren öğrencilerin çok fazla zorlanmayacağı bir sınavdı. Genel olarak baktığımızda AYT geçtiğimiz yıl veya yıllardan daha kolay bir sınav oldu. Bu yıl giren adaylar hakikaten geçtiğimiz yıllara nazaran en şanslı grup. Hem sorular bakımından hem katılan aday sayısının azlığı bakımından dolayısıyla hani bu yıl girecek olan adaylar gerçekten şanslılar. Peki bu yıl Belirleyici test ne olacak? YKS'de belirleyici test bence TYT'deki matematik olacak. Hemen akabinde şey gelecek, Türkçe testi gelecek. Yani AYT tabii ki önemli, bilgi ağırlıklı, hani %60'lık kesimi oluşturan bir sınav, puanın, toplam puanın %60'ını oluşturan bir kesim olarak dile getiriyoruz. Ama öbür taraftan baktığımızda genel anlamda bu iki sınavın belirleyici testi TYT'deki matematik, temel matematik ve TYT'deki Türkçe soruları olarak karşımıza çıkacak. Şimdi güzel bir tatili hak ettiniz. Bir iki hafta dinlenelim. Ondan sonra dediğim gibi araştırmalarımıza devam edelim. Burada en dikkatli olacağınız nokta bence şu. Yani belki beklentiniz gerçekleşecek puan bakımından, yüzdelik dilim sıralama olarak söylüyorum. Belki bir tık üstünde olabiliriz, bir tık altında olabiliriz. Yani ama iyi bir sonuç alacağınızdan eminim. Ve kazanma yüzdeniz de yüksek. Yani geçtiğimiz yıllara nazaran kazanma yüzdeniz de yüksek olacak. Ve yığılmalar da olmayacak bu yıl. Yani dilimlerde yığılmalar da olmayacak. Buraya kadar her şey güzel. Dünkü videoda da dile getirdim. Yani 3 adaydan biri, hatta sayısal puan türünde 2 adaydan biri, hatta 2 adaya yakından biri kazanma şansı olacak. Ama burada çok dikkatli davranın. Yani işte kazanabiliyorum, işte şurayı da yazayım, burayı da istemediğiniz, mutlu olmayacağınız yeri yahut da işte ne bileyim mahalle baskısı mı diyelim, aile baskısı mı diyelim, neyse istemediğiniz yeri yahut da yazalım da hani bir sonra düşünürüz. Hayır, yazdığınız zaman gelme şansı çok yüksektir. Dolayısıyla işte kazanıyorum şeyiyle, moraliyle, sevdasıyla ne olur hiç aklınızda olmayan, işte ha puanım beklentimden iyi geldi, ha şurası da olabilirmiş, şurayı da bir yazayım, bir yazayım değil, bir düşüneyim, önce düşüneyim. Burada fevri davranmamak, yani şartlar lehinize olumlu, ancak bu olumlu olan şeyi olumsuza çevirmeyelim durduk yere bir anda. Dolayısıyla burada sizin şey yapacağınız, hassas davranın ve hemen fevri şey yapmayın. İşte bir iki hafta dinlenin, ondan sonra araştırma yapın derken esasında bunu kastettim. Ve şunu da çok iyi dile getirin. Gerçi tercih döneminde gene bunları ele alacağız ama sadece puana göre, sıraya göre ne olur şey yapmayın, tercih yapmayın. Yani burada çünkü şimdiki seçeceğiniz şey 5 yıl sonra mezun olacaksınız. Yani yabancı dilde kattığımız zaman 5 yıl sonra her şey çok değişecek. Yani artık her şeyin yarılanma ömrü çok kısaldı. Şimdiki seçtiğin 5 yıl sonra aynı şey değil ki. Burada önemli olan sizin üniversiteyi kazandığınız zaman tamam büyük bir sınavda bilmem neydi ama sadece onunla bitmeyecek ve onun farkına varmanız için bu 5 yılı çok iyi donanmanız gerekecek. Dil bakımından, kültür bakımından, mesleki bilgi bakımından, Pratik bakımından, teori bakımından, aynı zamanda yan dalı, çift ana dalı, Erasmus'u, yani o kadar çok şey var ki işin içerisinde. Bir yıl kazandığınız zaman şöyle bir kendimize gelelim, bir sene şöyle bir rahat edelim. Hayır, yok. Daha kazandığınız andan itibaren şimdikinden çok daha fazla motive bir şekilde çalışmaya gayret göstermeniz gerekiyor. Bunlar daha ilerleyen süreçlerde ele alacağız. Şöyle özetlediğimizde iki günü, cumartesi ve pazara TYT'yi, AYT'yi iki test zorladı. Yani bu testlerden 6 test diyelim, işte branşınızla birlikte 6 testte 2 test zorladı. Diğerleri makul düzeydeydi. Sonuçlar bir ay sonra açıklanacak ama zorlayan bu iki testte de böyle çok ahım şahım geçtiğimiz yıla nazaran çok fazla bir oynama olacağını da sanmıyorum. Yani işte Türkçedeki ortalama 20 net dolayındaydı. İşte 19 küsürden 20 net diyelim, yani 40 soruda. Yani gene oralarda bir yerlerde olur. Kalkıp da 17'ye falan düşmez. Şimdi matematiğe baktığımız zaman, temel matematiğe baktığımız zaman mesela son 2 yılda 7 net dolayındaymış. Kalkıp da bu 5 nete inmez. Yani gene işte 6,5 olur, işte 6,60 olur gibi gibi oralarda bir yerlerde seyreder. Şimdi hayırlı olsun. Sonuçlar açıklanınca tekrar görüşmek ümidiyle esen kalın efendim.